Gönderiyoruz. Hocam şu da çok sık görülüyor. Memeden kanlı bir akıntı geliyor. Bunun sebebi nedir? Nasıl teşhis edilir? Tedavisi nedir?
Şimdi meme başındaki kanlı akıntılar biraz önce de belirttiğimiz gibi pek çok hastalığın bulgusu olabilir. Bu süt kanallarının genişlemesindeki o papillomlardan kaynaklanabilir. Kanserden kaynaklanabilir. Bu meme enfeksiyonlarından kaynaklanabilir. Öncelikle sebebi ortaya koymak lazım. Bu kanlı akıntıya sebep olan problem bulduktan sonra da buna spesifik, buna özel tedaviler uygulamak gerekir. Bu papillomlar pek müdahale gerektirmez. Süt kanallarından köken alan küçük benimsi kitleler, küçük iyi huylu tümörler çok müdahale gerektirmez. Duktal ektazi dediğimiz süt kanallarının genişlemesi olabilir. Bu süt kanallarının genişlemesi çok sık akıntıya sebep oluyorsa kanalların alınması ameliyatına kadar gidebilir. Veya bir apse enfeksiyon varsa bunların uygun ilaçlarla tedavisi gerekebilir. Yani direkt bir şu tedavi meme akıntısını keser diye bir şey söylemek söz konusu değil. Sebebe yönelik tedavi daha mantıklı duruyor.
Evet. Peki hocam özellikle kadınlar göğüs estetiği, yani meme estetiğine çok önem veriyorlar ve silikon tarzı şeyler yaptırıyorlar. Bu silikonlar memeye kanser olma riskini arttırır mı? Bir tehlikesi var mıdır?
Ya bu konuda bilinen hani bilimsel bir çalışma yok. Evet, meme protezleri dediğimiz silikon olsun, diğer uygulamalar olsun, insanların artık daha sık başvurduğu, görselliğin daha önemli olduğu bu zamanlarda daha çok ihtiyaç duyulan konular.
Evet.
Bu konuda birebir çalışmalar yok ama tabii ki bunu da yapan hekimle görüşerek, takiplerini de yine yaş grubuna uygun takiplerini yaptırarak oluşmasına engel olabilir ve oluştuğu zaman da erken müdahalesini yaptırabilir.
Evet.
Bilinen direkt hani oranı arttırıcı bir unsur değil.
Oran artırıcı bir unsur değil.
Değil.
Peki hocam adet dönemlerinde özellikle bazı kadınlarda memede aşırı bir yanma oluyor, acı oluyor, sızlama oluyor ve ele gelen kist tarzı böyle ufak ufak parçalar da gelebiliyor. Bunun sebebi nedir?
İşte biraz önce bahsettiğimiz kadınların yaklaşık 3'te 1'iyle yani %33 ile 50'sini ilgilendiren fibrokistik meme dediğimiz, fibrokistik mastopati dediğimiz bir durumun bulguları bunlar. Özellikle hormonlara memenin verdiği cevaptan kaynaklanmaktadır. Hormonların siklusuna göre özellikle kadınların adet döneminden önce vücut su tutar. Meme de aynı şekilde su tutar. Bu su tutulması o küçük kistlerin suyla dolmasına, daha dolgun, daha hassas ve daha ağrılı memeler olmasına sebep olur. Bunu da dediğimiz gibi işte bilinen klasik ağrı kesicilerle, işte sıvı kısıtlamasıyla, tuz kısıtlamasıyla ve bunlara da çözüm bulamıyor ise o bahsettiğimiz bitki kökenli bu meme ağrılarını alan ilaçlarla tedavi edilebilir.
Evet, peki hocam meme kanserinden korunmanın bir yolu var mıdır? Beslenmeyle ilgisi var mıdır? Neler öneriyorsunuz?
Şimdi bazı yayınlarda beslenmeyle özellikle ilgisi olduğu söyleniyor. Şimdi meme kanseri Kuzey Amerika, Avrupa ülkelerinde dünya ortalamasına göre daha sık gözükmektedir. Bu da Batı tipi modern hayatın beslenmesine bağlanmaktadır. Uzak Doğu kadınlarında yapılan bir çalışmada meme kanseri riskinin daha düşük olduğu, Kuzey Amerika'ya göçen Uzak Doğulu kadınlarda bu riskin Amerikalı kadınlarla aynı orana geldiği gösterilmiştir. Yani bu çevresel faktörlerin genetik faktörlerden daha önemli olarak meme kanserlerine yol açtığını iddia eden bir görüştür. Uzak Doğulu, Japon, Koreli kadınlar kendi ülkelerindeki meme kanseri oranları düşük, fakat çocukken Amerika'ya geçen, yerleşen ve oranın kültürüyle beslenme tarzıyla beslenen kadınlarda özellikle meme kanserinin Kuzey Amerikalı kadınlarla aynı orana geldiği söylenmiştir. Biraz önce de belirttik, özellikle meme kanseri gelişiminde iddia edilen unsurlardan biri de hiç doğum yapmamak veya ilk doğumunu 30 yaşından sonra yapmak da riski arttırıcı faktörlerdendir. Herkesin bildiği gibi emzirmenin meme kanserinden koruyucu bir yöntem olduğu düşünülmektedir.
Evet. Hocam ekranları başına yeni gelen sevgili izleyicilerimiz için ben bir soru daha sormak istiyorum. Aynı soruyu tekrarlayacağım ama bir telefonumuz varmış. Önce onu alalım.
Evet.
Alo.
Alo.
Merhaba Ülfet Hanım, hoş geldiniz. Alalım sorunuzu hocamız.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ya benim göğsümde bir 7-8 ay falan oluyor, bir kitle çıktı. Göğsümün böyle yani ön tarafında, meme ucunda. Ben hiç doktora falan da gitmedim, onu soracaktım. Hani bir zararı falan var mı?
Ülfet Hanım, Ülfet Hanım.
Memografi çektirdim, sonuçları gelmedi. Öyle şimdiye kadar hiçbir kitle falan yoktu göğsümde, yani yeni çıktı. Ama çok hani ağrısı falan da yok.
Yaş kaç Ülfet Hanım?
43 yaşındayım.
43 yaşındasınız. Mamografiyi çektirmişsiniz. Onun sonucunu almaya çalışın. Alamıyorsanız tekrar yeni bir mamografi muhakkak çektirin. Biraz önce de belki yayının başında seyretmediniz.
Evet.
Meme kitlelerinde ağrı olmaması iyi bir şey değildir. Daha tersi kötü bir şeydir. Onun için muhakkak muhakkak bir hekime gitmeniz lazım. Hani benim size buradan yapabileceğim en iyi, en faydalı uyarı, elinize gelen ağrısız bir kitle var ise ve 40 yaşından yukarıda iseniz muhakkak ve muhakkak en yakın genel cerrahi uzmanına müracaat etmenizdir. Çünkü bunlar sizin tetkik edilmenizi gerektiriyor.
Ha, evet hocam.
Muhakkak gitmelisiniz yani.
Öyle hiç. Heh.
Yani bu konuyu ihmal etmeyin. Dediğim gibi bakın, ağrısız kitle 40 yaşından sonrası bunlar muhakkak ve muhakkak doktora gitme sebebi.
Evet, gittim de sonuçlarım gelmedi hocam. Ben Malatya'dayım, İstanbul'da gittim. Doktora CD verdiler. Burada dün götürdüm. Kimse bakmadı, göstermedi. Sonuçlarım da gelmedi. Biraz tedirginim. Acaba hani iyi mi çıkacak, kötü mü?
Yeni çektirin. Yeni bir mamografi çektirin. O CD'nin peşinde koşmayın. Boş verin. Mamografi sıklığının meme kanserine herhangi bir etkisi yoktur. Hani bazı insanlar mamografi sık çektirirsek bir zarar oluşturur mu diye düşünebilir.
Ha, evet hocam, dün öyle de söylediler.
Yok.
Onda da korktum.
Onu bildiğim için, tahmin ettiğim için size ben o konuyu özellikle açtım.
Hani mamografinin bilinen o tür hiçbir zararı ve problem olma şansı yoktur. Eğer ki bu şekilde mamografinizi açtırıp bir çözüm bulamıyor iseniz bence size önerim ultrason yaptırın. Ultrasonun sonucunda gerekirse Malatya'da imkanlarınız varsa meme MR'ı çektirin. MR da zararsız bir yöntemdir. Kanser taramasında mamografiye yakın bulgular verir ama altın standart, yani yapılması gereken en iyi tetkik mamografidir. Eğer ki mamografi ile ilgili kuşkularınızı ben gideremez isem, yine de yaptırmayı düşünmez iseniz bari MR yaptırın. Yani veya en azından bir genel cerrah uzmanı görsün, ultrasonla, MR'la, gerekirse mamografiyle ihmal etmeyin derim ben size.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, geçmiş olsun Ülfet Hanım. Acil şifalar diliyoruz. Malatya'ya da sevgilerimizi gönderiyoruz. Ülfet Hanım hemen lütfen doktora gidin. Hocam bir de şu var, korku var. Bayanlarda bu daha çok oluyor. Böyle bir kitle falan ele gelince aslında doktora gitmekten de korkuyoruz.
Evet. Şimdi biraz önce de bahsetmiştik ki bu meme kitlelerinin ele gelen, hissettiğimiz, bulduğumuz, yani hekim olarak bizim de bulduğumuz meme kitlelerinin %85'i iyi huyludur.
Bu da çok büyük bir yanlış.
Yani bir kitle bulunduğunda hemen karalar bağlayıp kanser oldum diye korkmaya gerek yoktur. Bir kitle bulduğumuzda hekime gitmeye bir sebep olmalıdır bu. Bir doktora, bir genel cerrahi uzmanına gidip meme tetkiklerini yaptırmaya bir sebep olmalıdır. %85'i iyi huylu çıkacaktır. Dünya standartlarının ortalamasına göre %15'i ancak ve ancak kanseri göstermektedir. Ama biz böyle dedik diye nasıl olsa iyi huyludur, ya gitmesek de olur gibi bir yanlış düşünceye de sahip olmasın insanlarımız. Memede kitle hissedilmesi yaş grubu ne olursa olsun muhakkak hekime gitme sebebidir. Yaş grubuna göre kitlelerin ismi, şekli değişebilir, adı değişebilir ama muhakkak bunun bir hekim tarafından ortaya konması, tedavi yönteminin kişiye anlatılması gerekir.
Evet. Biraz önce Ülfet Hanım da dedi hocam, halk arasında bilinen bir aslında yanlış bir bilgi var. Onu tekrar bir konu edelim ki aydınlansın insanlar. Bu mamografi fazla sık çekildiği zaman kansere sebebiyet veriyor deniliyor.
Kesinlikle böyle bir bilimsel hiçbir çalışma yok.
Evet.
Yani bu konuda yapılmış çalışmalar var. Mamografinin kesinlikle kanseri arttırdığı yönünde bulunan hiçbir bulgu yok. Mamografi yaş grubuna göre biraz önce belirttiğimiz gibi 40 yaşından önce önermememizin sebebi hastaya zarar vereceğinden değildir. Sadece ve sadece meme yoğunluğu fazla olduğundan dolayı, görüntüleme zorlaşacağından dolayı 40 yaşından önceki hastalara önermiyoruz. 40 yaşından sonraki hastalara 2 yılda bir, 50 yaşından sonra yılda bir. Gerekiyorsa aynı yıl içinde tekrar çekilebilir. Bunun memeye bilinen herhangi bir predispozan, yani kanser oluşturucu etkisi yoktur.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Bir telefonumuz daha var. Alo.
Alo.
Buyurun Yeter Hanım.
Hocamıza bir sorum olacaktı.
Buyurun Yeter Hanım.
16 yaşında yeğenim var. Meme başında soyulmalar, akıntılar var. Ultrasonda da kistler çıktı ama bu ne olabilir acaba?
Bu akıntıların rengi, şekli, sıklığı nedir Yeter Hanım?
Sarı akıntılar var hiç haberi olmadan 16 yaşında da ergenlik dönemi.
Evet. Kaç aydır devam et?
O akıntılar görünce panikleyip götürdük.
Evet.
Kistler var memede.
Evet.
Soyulmalar var meme uçlarında.
Evet. O soyulmalar akıntının tahrişine bağlı soyulmalar olabilir büyük ihtimalle. Siz mantıklı olanı yapmışsınız. Bir hekime götürüp tetkiklerinizi yaptırmışsınız. Eğer ki bir problem olsaydı muhakkak onlar sizi bu konuda aydınlatıp ileri bir yöntem önerirlerdi.
Endokrine yönlendirdiler.
Bu prolaktin veya bu işte hormonal dengeli süt uyarıcı hormonların tespiti gerekir. Bazı insanlarda bu şekilde süt kanallarının uyarıcı hormonlar yüksek seviyededir. O hormonlarda daha fazla salgı yaparak memeden salgılara, akıntılara sebep olmaktadır. Özellikle ergenlik çağında bunlar söz konusu olmaktadır. Onun için endokrinde o hormon seviyeleri tespit edildikten sonra ultrasonumuzda normal ise sıkıntı yapacak bir durum değildir.
Evet.
O verilen bazı ilaçlarla o akıntı kesilebilir.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim hocam.
Siz de sağ olun. İyi günler diliyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet Yeter Hanım, yeğeninize geçmiş olsun, acil şifalar diliyoruz. Hocam programımızın sonuna geldik. Son bir defa tekrar ben sizden bir şey rica etmek istiyorum.
Evet.
Evde hiç olmazsa bugünden itibaren sevgili izleyicilerimiz bu kontrolü yapsın. Tekrar nasıl bir kontrol yapacağız kendimiz evde? Bunu bir gösterebilir misiniz?
Evet. Şimdi biraz önce de bahsettiğimiz gibi ayda bir kez her kadının 20 yaşından sonra meme muayenesini öncelikle kendi yapması gerekiyor. Bu adet bittikten sonraki hafta içerisinde olması daha memeyi hissedebilmeleri açısından daha sağlıklı oluyor. Öncelikle biraz önce de bahsettiğimiz gibi banyoya girdiklerinde üst tarafları çıplakken görüntü olarak muayeneye başlayacaklar. Memelerin birbirine oranı, simetrisi, meme başlarının yönü, meme derisinde herhangi bir kızarıklık, kabarıklık olup olmadığı gibi görsel olarak öncelikle birbirleriyle kıyaslayacaklar. Daha sonra ellerini bellerinde sıkıştırarak arka göğüs kaslarını kastıkları için düz bir zemin oluşturmuş oluyorlar. Memenin hareketlerine, ellerini yukarı kaldırdıklarında memelerin simetrik olarak yükselip yükselmediğine veya bir bölgenin çöküntü olup oluşmadığına bakacaklar. Bundan sonraki aşamada ise elle muayeneye geçecekler. Elle muayene ettiklerinde muayene edilen tarafın elini enselerine alacaklar ve diğer elin parmaklarıyla memeyi bu şekilde sıkarak değil de daha ziyade parmak uçlarıyla Göğüs duvarıyla memeyi sıkıştırarak arasında herhangi bir leblebi tanesi, fındık tanesi gibi sertlik olup olmadığını araştıracaklar. Bunu da simetrik olarak saat istikameti yönünde 12'de ortadan, üst ortadan başlayıp simetrik olarak böyle bastırıp gezerek bütün memeyi dolaşacak şekilde devam edecekler. Daha sonra öbür memeye geçecekler. Aynı işlemi öbür memede yapacaklar. Meme muayenesi hiçbir şekilde sıkarak muayene yapmayacaklar. Süt kanallarını sıktıkları için yanlış sonuçlara ve yanlış fikirlere ulaşırlar.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel anlattınız, o kadar güzel bilgiler verdiniz ki yarın da tam Kadınlar Günü, kadınlara özel olarak hocamız da bu konuyu seçti bize.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, evet. Evet, özellikle bu konuyu belirtmek istemiştik zaten.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük de sağlıklı yaşamın sonuna geldik. Yarın farklı konu ve konuğumla karşınızda olacağım. Mutlaka bizi izleyin diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.